Buraları çok çok önemli. Hem ikiye ayırmış olduk zil çaldığı için, hem de biraz daha dikkat çektik. Ne yaptık? Buradan itibaren yirmi iki tane ilmeği buraya çalıştırdık. Şimdi modelimizde şöyle biraz daha göstereyim geniş açıdan. Burada bu sefer bir yaprağın ovallik kısmı var. Biz ne yapmıştık? Şöyle başlangıç kısmına geldiğimizde en alt kısımda şuradaki ovalliği sağlayabilmek için ön çalışma yapmıştık. Burada da artık bu sıranın sonlandırma işlemi, yani şurayı düz çıkartmak adına ne yapacağız? Şu kadarlık alanı tekrardan örmemiz gerekiyor. O örme işlemini yaptıktan sonraki çalışmamız bizim örgümüzün tam orta kısmını gösterecek ve ondan sonra örgünün diğer tarafını çalışmaya başlayacağız ki modelimiz böyle e, yapraklar biri sağ biri sola şeklinde gözükebilsin. yirmi iki ilmeğimizi çalıştık. Hemen bir tane zincirle dönüş işlemini gerçekleştiriyoruz. Örgü gene bu şekilde kısa olan alan hemen sağ tarafta. Başına doladım. Aynı noktaya geliyorum. Bakın şuradaki alana altı tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geri dönüş ilmeğim. Tekrardan dönüyorum. Burada altı tane dolgu ilmeği çalışıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi çalıştırdım. Hemen geri dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü şu şekilde döndürüyorum ki örgü arka tarafta kalsın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altıyı tamamlıyorum. Bazen ilmekler araya sıkışabiliyor. Ona dikkat edin. altı. Yedinciyi de bir alt kısımdan gelenle şuradaki araya sıkışmış ilmekle yapıyorduk. iki, bir dola, Şimdi yedinci ilmeğim ve başına doladığım sekizinci ilmeğim. Tekrar bir zincir çekiyorum, örgüyü döndürüyorum. sekiz ilmek dolama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan şöyle habire döndürdüğümüz için bakın yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi sekizi tamamladığımıza göre onuncu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, <clears throat> sekizinciyi tamamladık. dokuz ve onuncu ilmekleri alacağız. dokuz için hazırlık ve onuncu ilmek. Tekrar geri dönüyoruz. on ilmek. Önce bir zincir, arkasından on ilmek geri dönüş ilmeği. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmeği tamamladım. Bir zincir. Şimdi on ikinci ilmeğe gidiyorum. on ikinci ilmek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmeğim. on birinci ilmeği alttan gelen ilmek.
Ve on ikinci ilmeğim. Şimdi bunu sonlandırmak için tekrar on iki dönüyorum. Başına doladım. on iki ilmek sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci ilmekle bu sıranın eksik kalan yerlerini de doldurduk. Şöyle baktığımızda bakın. Tıpkı bir alt sıralarda olduğu gibi bakın hepsinin tam kök kısımları ortaya çıkıyor. Bakın şuradaki boşluğun aynısını bakın burada yaptık. Şimdi bunları ne yapacağız? Hepsini birbirine bağlıya bağlıya şu şekilde getireceğiz ki görüntümüz düzgün bir şekilde çıksın. Ne yapmıştık? Biz seksen iki ilmek olarak çalışmıştık. seksen iki ilmek için bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, burada yetmiş iki, yetmiş iki ilmek çalışmışız. yetmiş iki ilmek için geri dönüş yapıyoruz. Bir ara seksen iki gibi kalmış aklımda, pardon. Tekrar bir zincir çekiyorum ve saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada saymak çok önemli. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü alttan gelen başına dolamadan hemen diğer ilmeği aşağıda kalmış. Evet. on üçüncü ilmeği bakın aşağıdan aldım. on üç. Devam ediyorum. on dört, on beş, <clears throat> on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Şimdi yirmi üçüncü ilmeğim şuradan aldığım ilmeğim yirmi üç. Devam ediyorum. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üçüncü ilmeği alt kısımdan alıyorum. Bağlantı ilmeği. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üçüncü alt kısımda bağlantı ilmeğim kırk üçüncü. Tekrar kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir ve elli iki. Bakın hep sonu üç olanlar bağlantı ilmekleri. elli üçüncü ilmeğim için bağlantı ilmeğimi hazırlıyorum. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış ikinci ilmeğim, altmış üçüncü ilmek gene bağlantı ilmeği. altmış üçüncü ilmeği çalıştırdım. altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. Buradaki ilmeğimle beraber son ilmeğimi de oluşturmuş olduk. Bakın model şimdi bu şekilde dümdüz bağlantı noktalarıyla çıkmış oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer modelin geçişini yapacağız. Bundan bize e, iki tane lazım. Dikişli örgü yapacaksanız eğer, yok dikişsiz yapacaksam diye çalışabilirsiniz. Onun da nasıl olduğunu göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi bakın birinci motif sırasını oluşturduk. Battaniye falan çalışacaksınız zaten bunları peş peşe aynı şekilde yapabiliriz ama modelin ters tarafını çalışacağız şimdi. Ne yapmıştık? Bu tarafa doğru bir kavis getirmiştik. Şimdi bu tarafa doğru bir kavis getireceğiz. Bunun çalışmasını göstereceğim.